Milan'ın 11'i Dida, Cafu, Maldini, Shevchenko, Gattuso, Crespo, Nesta, Seedorf, Pirlo, Kaka ve Stam.
5 dakika oynanacak ve büyük bir hata. İnanılmaz bir hata yaptı. Korcan top ağlarla buluştu. Kreçkin top ağlara yolladı.
Uzaktan bir vuruş Nordfeldt.
Son anda Nordfeldt köşeden çıkardı.
Candeias pozisyonunu bozuyor. Candeias şimdi 2'ye 1 yakalandı Beşiktaş. Candeias ceza alanında bıraktı. Gol pozisyonu. Giovanni Sio. Ersin. İlk Ersin. İkinci hamle tehlike sürüyor. Üstten out. Müthiş bir pozisyon. Gençlerbirliği değerlendiremedi.
No falta uno, profe, en la barrera. Viene Cristiano Ronaldo, le pega. Ah, bueno. No, sobraban todos los de la barrera.
Şimdi ceza sahasında etkili bir orta, kafa, kaleci kurtardı.
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Güzel bir pas. Ceza sahası dışından bir vuruş. Nefis bir gol. Nefis bir gol 63. dakika. Bastırdı bastırdı golünü attı. Cenk Ahmet ve gol! Mükemmel bir gol. Kaleci Ramazan önde mükemmel vurdu.
Şimdi bir kontratak şansı Kapel'in önünde. Kapel gidiyor. Kapel kaleciyle karşı karşıya. Kapel son anda Emrullah.
Gençlerbirliği bir şans yakaladı. Solda boşluk var ceza alanı içinde. Gol pozisyonu yerden top ağlarda. Top ağlarda fark 1'e indi. Fark 1'e indi Bogdan Stancu. Gençlerbirliği yüklenecek şimdi. Ankara ekibi 5 oyuncuyla geldi. Ceza alanı Candeias topuk pası. Tehlike büyüyor. Johansson bıraktı. Sağda Furman. O da bıraktı. Berat kaleye baktı. Vurdu.
Daha sezonun ilk maçı ama sezonun belki de en güzel gollerinden bir.